Merhaba arkadaşlar.
Merhaba arkadaşlar.
Bugün biz bu balonların içine girmeye çalışacağız. Burada böyle su balonlarımız var. İlk önce onları suyla dolduracağız. Ondan sonra bu büyük balonların içine girmeye çalışacağız. Ve bu koskoca olan balonu şişireceğiz.
Bu balon kaç yıllıktı Elif?
Bilmem iki yıl falandır.
Bu balon iki yıllık arkadaşlar. İzlemeyenler de Elif'in ilk dev balon videosunu izleyebilirler. O da tam şurada çekilmişti ve Elif onun içine girmişti arkadaşlar.
Burada.
Bakalım Elif ne kadar büyümüş ve bu balonun içine girebilecek mi? Ben çok merak ediyorum.
Aa, bir dakika, bu balonun içine giremem tabii ki yani. <laughs> Bu balonun içine.
Bu balonun içine gireceğiz. Sarıyı mı yapalım, kırmızıyı mı?
Sarı çünkü burası kırmızı olmaz böyle.
Evet, aynen işte böyle.
Ve şimdi bunu şişirin. Hortum.
Önce bunu bunları sularla şişireceğiz. Bunlar böyle çok kalın bir kumaştan yapılmış arkadaşlarım ve
<laughs> Elif şey ya.
bakar mısınız?
Bağlantı koptu.
Slime gibi biraz daha.
Aynen.
Deleceğiz mi bunu, ne yapacağız şimdi? Del.
Kız delmeden başka türlü zaten asla yük şey yapamayız.
Altına. Ah! Altından çıktı.
Delindi mi?
De delindi.
Altın deldim.
Ah ne güzel.
Delinmiyor ama bu.
Delinmiyor evet.
Evet, delinmiyor ama altından çıkıyor. İnanılmaz. Bak delinmemiş bile hiç.
Su balonlarımızın hayatı rahmetli olsun. Onlar patlamayı çok severdi ve delikler deliklerinin patlamamasını çok isterlerdi ve patlamadı işte. Şimdi
Delikleri arkadaşlarım, delikleri açılmıyordu su balonlarının. Biz de bu yüzden başka su balonları getirdik.
o siyah var.
Ben pembeyi şişireyim. Sen?
Ben şu deniz renginden
Süper. Şimdi bunları şişireceğiz. Bunları birbirimize mi atacağız?
atabilir.
İnanılmaz. Şunlara bakın.
Bence atmayın, onlar birbirinizi bayıltırsınız.
<laughs> Arkadaşlarım videonun sonunda bununla alakalı öyle güzel bir planımız var ki.
Müthiş.
Harika olacak. Şimdi o zaman bunu patlamasın diye artık yeter diyorum. Suyu kapatır mısın Elif?
Üstüne bakın arkadaşlar.
Yakından çeker misin?
Ay çok güzel. Ay çok güzel bu.
Tamam. Şimdi arkadaşlar asıl olaya geldik.
İçine gireceğiz.
Hadi yapalım.
Suyun içine. Aa, gitti
Hayır, hayır, hayır. Şimdi bak ne yap biliyor musun? Sen onun içine bir bacağını sok.
Tamam.
Tamam gel, bir bacağını sok.
Ama bunu daha gerdiremedik ki.
O zaman sen bunu tut.
Hayır hayır öyle olmaz, öyle gerilmiyor işte.
Dış ses öyle
Şişirmemiz lazım.
Bayağı şişirmeniz lazım, içinde hava doluyken.
görünmüyor dedi.
Ama siz de yardım edin.
Tamam, ben yardım edeceğim.
Germemiz lazım şimdi.
Şimdi bunu gerelim, tamam mı? Ben geriyorum. Sen sok.
Hayır öyle değil. Ağzını germemiz lazım ki sığabileyim.
Tamam, böyle mi?
Evet.
Süper, harika.
Hayır bir dakika, çift ayağımı da sokayım.
Çift ayağını sokabilir misin?
Sokarım.
Dur bekle o zaman. Hop, arkadaşlar şu an inanılmaz bir şey yapıyoruz.
Tamam şimdi bırak birazcık şişir. Ağzını düzeltelim. Lazım ki.
Evet evet evet. Sen ayağa kalkacaksın balon. Evet, biraz onu çek aynen. Çek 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 çek.
Aa! Bir dakika olmuyor.
Çek çek. Elif buraya arkadaşlar.
Peki ben nasıl giyeceğim, yapmam lazım. Bu bizim şeyimiz.
Bekle. Şimdi sen bana sıkı tutun, tamam mı Elif?
Tamam. Tutuyorum.
Tamam mı?
Oldu tamam.
İnanılmaz yaptık. Harika, tamam tamam tamam.
Ama bir de kafa var.
Tamam şimdi kafan.
Kafa beden var.
Şimdi tamam, onu halledeceğiz.
Şişirelim. Gerdirebildiğimiz kadar fazla.
Kadar gerdireceğiz, tamam mı?
Ayağa kalk istersen de. Gerdirme aşamasındayız. Aa!
Arkadaşlarım Elif'i koyduk bunun içine ama Elif nefes alamıyor. Hemen şişirmemiz lazım.
<laughs> Evet.
Size göstermek için böyle tutabildim.
Ayaklarım aşırı çok terliyor.
Evet, ayakları terliyor. Elif anca bu kadar girebiliyor balona çünkü Elif büyümüş. Ben mümkün değil giremem o zaman. Benim tek bacağım falan girer yani. Ve gerçekten şu an zor bir durumda. O yüzden hemen bu balonu şişirmem lazım ya da Elif'i çıkartmam lazım. Hangisini yapayım?
Şişir.
Bence çıkar.
<laughs> Tamam, şişiriyorum. Hazır mıyız?
Evet, ağzım kalmadı.
Ne taraftan şişirsem? Şu taraftan, şuradan mı?
Şu, hayır şuradan bak. Yapılamadı.
Sence challenge başarılı mı oldu, başarısız mı? Denedik bence. Bayağı bir denedik. Ortaya.
Bayağı bir şurama kadar falan girdi yani. Bence başarılı oldu.
Arkadaşlar Elif canını koydu ortaya. <laughs>
Şu an ha havlu aldım çünkü aşırı çok terledim. Her yerim bu arada ıslak.
Evet, gerçekten çok terledi. Birkaç tutam saçı burada kaldı. Yani bayağı bir zorlandı. Bence challenge
Başarılı, başarılı, başarılı.
başarılı. Başarılı. Şimdi biz ne yapalım biliyor musun? Bu balonu bir sürü şişebildiği kadar şişirelim.
Evet.
Patlayana kadar.
Sonra da arkadaşlara arkadaşlara söz verdiğimiz şeyi yapalım.
Hayır.
Ondan sonra da kapatalım. Olur mu?
Evet. Güzel.
Geldi mi?
Aa, ayağıma geldi bir şey oldu.
Ayağına mı geldi?
Hani nerede?
İyi.
Az önce şahit olduğunuz gibi balon ikiye parçalandı. Görüyorsunuz değil mi?
Şöyle.
Bakın. Bunu şişirelim mi? Şişirelim.
Şöyle.
Arkadaşlar son bir kez şu balonu bir şişirmeye çalışacağız şimdi.
Bu bayağı bir benim boyumu geçiyor ama. Gel, gergin bayağı bir.
Hadi gel.
Az ama bayağı bir iyi kafası var.
Aa, ağzı da süper bunun.
Elif bence yakın durma bu sefer.
Çok güzel. Evet, bence de yakın durmuyor.
Bırakayım mı bunu?
Bak patlarsa canınız acır ha. O...
Uuu! Ya arkadaşlar inanılmaz güzel bir şey bu.
Canınız acıdı mı?
Patladı. Hayır.
Benim şurama geldi biraz ama önemli değil.
Benim de buram geldi.
Ay ya. Nasıl pa- şiş...
Arkadaşlar emektar balon patladı.
Ha, nereden patladığını size söyleyeyim.
Neden?
Yere koydunuz.
Yere koymadık. Yere koyduk.
Aa.
Yere koydunuz.
Değil.
Ama heyecandan ne yapacağımızı şaşırdık arkadaşlarım.
Ama baksanıza çok değişik ayrıldı.
Kameraya gelmiş. <laughs>
Oha, ben onu fark etmedim.
Çok değişik oldu.
Aynen. Elif.
Bu şekilde falan ayrıldı.
Şimdi balonlarımızı puanlayalım. Sence kırmızı balon mu daha güzeldi bu mu?
Kırmızı tabii ki.
Kesinlikle kırmızıydı. Kırmızıya on üzerinden on veriyorum arkadaşlar.
Ben on üzerinden sekiz daha geç patlamasını bekliyorum.
Değil mi? Doğru söylüyorsun. Aslında doğru.
Hayır, bence o sarıyı da siz yere koydunuz.
Sarı. Hayır.
Hayır, hayır onu hiç koymadık. Ben sarıya on üzerinden altı falan veriyorum.
Ben yedi veriyorum yani.
Tamam hadi.
Çünkü neden biliyor musun? Bunu güzel gir, gir, güzel girilmiyordu içine falan.
Evet.
Hani bir de evet bir de kumaşı falan da güzel pek olmamış.
Ağzı çok dar yani. Bir, bizim gibi deliler bunu yapmak isteseler yani <laughs> yapamazlar.
Yapamazlar. Evet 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 sürprizi götüreceğiz.
Sürprizimiz.
Aynen bu
Ha, bence o şeyi çekin prizi.
Ha?
Prizi prizi sürpriz var ya.
Hayır hayır sürprizi biz başka yere götüreceğiz Ali. Sen değil.
Hadi.
Arkadaşlarım Ali balonumuzu patlattı maalesef. O yüzden de böyle oldu işte.
Ve o yüzden yeni bir balon şişiriyoruz.
Mor balon.
Mor balon.
Arkadaşlar götürüyoruz biz balonumuzu.
Evet. Ay bir dakika, bu dönmüyor. Düşebilir her an. O yüzden dikkatli götürmemiz lazım.
Eee?
Havuz.
Balonumuzu havuza atacağız.
Ama büyük havuza.
Evet.
Şimdi dön. Dön. Ve hazır mısınız arkadaşlar? Bir, iki, üç. Gitti.
Patladı mı?
Hayır, geçiyor.
Arkadaşlar balonumuz patlamadı. İnanılmaz.
Aa, bir dakika, bir sorun var. Peki şimdi kim?
Kim alacak?
İçine girecek ve çıkaracak.
Ee, o zaman şimdi arkadaşlar ben Elif'e bir tane soru soracağım. Ve eğer sen bilirsen e, sen, ben gideceğim almaya. Ben bilirsem de sen gideceksin. Yani bilemezsen daha doğrusu. <laughs> Anladınız mı? Siz anladınız mı? Heyecanlandım şu anda. Ne soracağım? Balinalar kaç yıl yaşar?
Beş, dört.
<laughs>
Kaç yıl yaşar?
Bilemedim. Ne alacaksın? Ne alacaksın? Ne alacaksın?
Oha, o kadar kolay mı taşınıyor o?
Evet.
Evet, çok kolay. Bunları taşımak çok kolay. Hayır, hayır, şimdi ben bununla keyif yaparım burada.
<laughs> Harika mor balonumuzla videonun kapanışını yapalım mı?
Bir dakika, ben bu balonu sıçratarak kapanış yapmak istiyorum.
Tamam.
Arkadaşlar bay bay, görüşürüz. Biz sizleri çok
Seviyoruz. İzlediğiniz için de çok teşekkür ediyoruz.
seviyoruz.
<laughs> Görüşürüz. Kendinize iyi bakın.
Bay bay.